Geçen gün yine bir film çekiyoruz. Hollywood'dayım.
2, Kayıt.
1. Ayağıma bak bak yemyeşil oldu. <laughs> Siktir pardon.
Aslında özel efekt bu. İçinde bir şey yok. Aziz Allah.
<laughs> Bu yaz birçok sinema filmi çekiliyor. 500 tane falan çekiliyordur büyük ihtimalle. Ve ben bundayım, anladın mı? Sağ ol Allah. Yuh! Yuh!
Dede kendine gel, kendine gel. Dede, dede.
Bir dakika.
Ya dedeciğim kendine gel. Dede.
Ne oluyor ya?
300 Spartalı'nın seti olsaydı otobüs değil bayağı tanker falan bile itebilirdik ama gördüğünüz gibi biz fos insanlarız. Kurtlar Vadisi ne zaman bitecek? Ah siktir, bu nasıl bir soru ya?
Akıyor.
Tamam. Bak tipe bak, yavşağa bak. Bunun katı. Aha.
Oğlum bu kafamıza düşer mi lan?
Düştü mü lan? Çekim yapıyor.
Geldiler.
Bu ne ya? Bu ne oğlum? Albüm kapağı pozu veriyor orada ya. Geliyor, çök. Kalk. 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 Çök. Sadece kızlar. Karavanımı getir abi.
3, 2, 1.
Hem şimdi <laughs> dur. Hem şimdi çekilen sinema sokacağım ağzıma yumruğumu, çevireceğim, tamam. Abi Allah da seni böyle yaratmış. Ne yapacaksın?
Sessiz.
3 9 4 1 39 4 3.
Çok iyi, devam.
Spielberg'ün setinde bir böyle reji gördüm. Bir de bu Can Sarcan'ın setinde böyle bir reji gördüm. Koray 3'e kadar saymayacağım.
3, 2.
Koray burada yapmasınız artık dedikten sonra şey detay almamız lazım. Mehmet arkadaşımız devamlılığımızı sağlıyor. O olmasa soyumuzun devamı olur.
Ne yapıyorsun yarrağım?
Sen onu biliyorsun. Geç! Gülmeyin gülmeyin, devam edin, ben geleceğim şimdi.